MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, DEM Partililerle tokalaşmasıyla başlayan tartışmalara ilişkin konuştu. Terörle asla masaya oturulmaz. Ben elimi yeni bir süreç için değil, kardeşlik için uzattım dedi. Grup toplantısında konuşan MHP liderinin gündeminde anayasa tartışmaları da vardı. İsim vermeden Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'u eleştirdi.
Uzattığım el hesapsız bir eldir. Türkiye'de birleşelim. Türk milletinde kenetlenelim tebliğidir. Biz elimizi bir süreç için değil, kardeşlik ve kaderdaşlık için uzatırız.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, DEM Partililere uzattığı elin yanlış yorumlanmaması gerektiğini söyledi. Bir süreç için uzatmadım. Devlet terörle asla masaya oturmaz dedi. DEM Partililere uzattığım eli sabote etmeyin diye seslendi.
DEM Parti'nin iradesini İmralı'ya rehin bırakması siyasetin doğasıyla ve ahlakıyla bağdaşmayan, uyuşmayan ilkelliktir. Türkiye'ye getirilirken her türlü hizmete hazırım diyen terörist başı, buyursun terörün bittiğini, örgütünün tasfiye edileceğini tek taraflı ilan etsin. Ama devletin terörle masaya oturmasını hiç kimse, hiçbir şart altında beklemesin, aklından dahi geçirmesin.
Ve anayasanın ilk dört maddesiyle ilgili tartışmalar. Bahçeli, Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un açıklamasına devlet milletten, millet devletten ayrı değerlendirilemez diye yanıt verdi. Sözleri sertti.
Anayasanın ilk dört maddesini sulandırmak, demokratik bir angajmanın neticesi olmayıp gizli saklı emellerin tezahürüdür. Buna izin veremeyiz. Buna seyirci kalamayız. Mevki ne olursa olsun hiç kimseye eyvallah edemeyiz.